Biz neyin mücadelesini veriyoruz? Biz şu anda komisyonun bir an önce geçiş yasalarını gündemine almasının mücadelesini veriyoruz. Geçiş yasaları çıkarıldıktan sonra bitmeyecek bu iş. Neden bitmeyecek? Biz ondan sonra şunu konuşacağız. Az önce bir arkadaşımız dedi ki bütün siyasi partilerin bütün annelere bir özür borcu var dedi. İşte sonrasında cumartesi annelerinin de, barış annelerinin de bu çatışmalı süreçte yaşamını yitiren asker, polis annelerinin de, Diyarbakır annelerinin de incinmeyeceği, hiçbir şekilde kırılmayacağı bir ülkeyi bizim yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Yeniden inşa ederken ne yapacağız? O zaman şunu bizim konuşmamız gerekecek. Artık kardeşliğin hukukunu konuşmamız lazım. Barışın hukukunu konuşmamız lazım. O kardeşliğin, o barışın hukuku da mutlak surette yazılı olmalı. Yasal ve anayasal güvence altına alınmalı.